Yok.
Yoktan bir vardan gideyim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, seslerini duyduğunuz arkadaşlar benim abilerim oluyor.
Selamünaleyküm.
Ve bir tane daha sesini duyacağınız arkadaş da çok eski arkadaşım olur, o da Talha. Talha, Talhacım, bir ses ver bebeğim.
Ha. Ses deneme yeter.
Heh, tamam. <laughs> Onlarla beraber Rainbow'dayız arkadaşlar. Quick Days değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Bir şey soracağım,
Evet.
Dört tane,
merak ettim.
Evet.
Ben her zaman kendi sesimin çirkin
dört tane noob,
Hı.
olduğunu düşünmüşümdür. Sizce çirkin mi?
Hı.
dört tane noob bir araya geldik.
Ne alaka oğlum?
Ne bileyim ben.
Herkesin sesi ayrı bir özellikle.
<laughs>
Evet, sana şarkı söylerken çok iyi oluyor.
Dört,
Eee,
<laughs>
Evet.
<laughs> Bundan
Kanser
dört tane noob bir araya geldik.
böyle arkadaşlar bu seslere e, alışsanız çok iyi olacak yani.
Evet. Dört.
Bu arkadaşlarla full bir şekilde, belki yeni arkadaşlar full bir şekilde
Ben bir şey daha diyebilir miyim?
Söyle abicim.
online oyunlarda olacağız. Single'da gene ben tek başına.
Apex oynasak mı?
Söyle.
Ne?
Apox mu? Apox'u hiç beceremem. Apox üç kişi bu arada.
Apex mi? Apex?
Ama direkt sana cümlene söyleyeyim. I am not
Apex'i diyorsun değil mi?
Evet.
depolama.
Evet.
Apox üç.
Apex oynayalım ya. Ben de bir
Aa,
üç kişi.
oynama içimde bir oynama şeyi var da.
ben Apox, Apox üç kişi üç.
Neyse Aslan, Aslan, Aslan'la
Apex ne ya?
Lan F P S'im yüz altmış.
oynayalım.
Canım.
Metin abi
Ne abi?
Oyun.
Apex ne ya?
Apox diyorum.
<laughs> O ne ya?
Yok A P falan.
Yani arkadaşlar bundan böyle full bir şekilde burada e, elimizden geldiği kadar sadece tabii ki de Rainbow olmayacak. C S, Valo, e, Apex e, ve belki adını sayamadığım birçok oyunda burada kanalda olacak.
Oğlum bu harita niye böyle ya? F P S'im ölüyor.
Evet. Hasan dünyanın en iyi info yeri.
Mesela Gala, Galata oynayabiliriz valla.
Bir de biliyor musunuz arkadaşlar, dünyanın en iyi infosu neymiş biliyor musun? Metin abi onu size şimdi söyleyecek. Metin abi bana bir info verir misin abi, sana zahmet.
Kar kardeşim orada.
Gördüğünüz üzere bu infolar müthiş arkadaşlar. Bundan böyle ki bolca da duyacaksınız yani bu infoları.
Evet. Dünyanın en iyi infosu kardeşim. Orada.
Nerede abi?
Orada.
<laughs> Özellikle Valo'da bu çok güzel olacak arkadaşlar. <laughs> Müthiş bir şekilde. Ben bu haritayı bilmiyorum ki, ben bok gibi oynarım bunda büyük ihtimalle.
Gördüm.
Ben mükemmelim zaten.
Ben de bilmiyorum. Pokemon.
Zaten zaten
Ben de bilmiyorum. Ben random dolaş.
elli bin kişi.
Aaaa!
Al hayırlı işler.
<laughs>
<laughs>
Ben random dolaşıyorum şu an zaten.
Orada ne oldu? Abi ben ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım ya.
Anam.
Metin abi sen
Oğlum buradan gelmiş. Aa buradan biri vurdurdum bile
Metin abi
Oğlum.
bile. Anam dur sakin.
ya
Oğlum bug gelmiş buradan. Oyunun bug'larını düzeltmeye geldi.
ay moralim bozuldu şu an.
Yine mi arıyor ya?
Arıyor. Kardeşim ödeme aramayın. Daha yeni öğrendim faturayı.
Şu an ne biliyor musun Metin abi? Bilmediğim mekanda takılmak.
He.
Biliyor
Heh.
Evet şu an biraz öyle oldu. Şu an şey gibi oldu.
Ay,
Bilmediğin mekana giriyorsun. Böyle gece kulübe kardeşim bir arkadaşa bakıp çıkacaktık gibi şey oldu ama mekanı
Aynen abi. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım da.
ama mekanı bilmiyorsundur. Şu an tam o olduğundaydı.
<laughs>
burada da biliyorum.
Ama mekanın <laughs> mekanda Mekanı mekan mekan öğrenilir de ben hiç sevmedim ya şu an haritayı. Pek hoşuma gitmedi. Çok geniş bir haritaya.
Vurdum. Hayırlı işler.
Abi çıkmaza geldin.
<laughs>
Böyle bir şey yok.
Adam çıkmadı lan.
Vurdum, hadi görüşürüz. <laughs> Mete bana koş.
Oğlum dur sen nereden?
Bana koş, vuruyor.
Lan sen dur neredesin?
Ölüyorum. Ben buradayım ama karşıda bana pushlayacak.
Metin abi Emrah koş.
E bir ölüyorum. Beni kaldır.
Nerede lan o?
La direkt karşıda da dur, pushlamadan beni kaldır. Çabuk kaldır, öleceğim. Götümden tut bakayım.
<laughs> Kötüden tut ne ya?
Teşekkür ederim.
Evet kalk kaldırdım.
Öleceğim yoksa. Oğlum adamı son anda vurdum.
Ucundan bir tut.
Aslında var ya abi Metin abi öyle atmaman daha mantıklı olur biliyor musun?
Heh.
Adam gördüğü için mesela o adam orada olsa sen seni görmeyecek.
Niye?
Lan.
Aha oturdu.
Tamam orayı gördü de burayı görmedi.
Oturdu. Bu arada oturdu senin şeyi trebe.
Ya Mete abi ilk sen pushlasana.
<laughs>
O ne lan dibimde yok. Mete abi yatıyor yatıyor.
Metin abi aşağıda
Nerede?
Şurada yerde yatıyor.
Yatıyor mu?
yatıyormuş Metin abi.
Orada sağda sağda.
İmpak atsana Metin abi oraya.
Aynen orada o kapıda lan diğer sağ.
Kapı kapı Metin abi.
Lan diğer aynen orada yerde yatıyor.
Abi aşağı.
Puşla yerden P F ile çık orada yerde yatıyor deli amına koyayım. <laughs>
Geri zekalı <laughs> mal mal mı?
Lan korktum amına koyayım, yerde yatıyor.
Bir şey diyecektim de Talha sen önden önden <laughs> şimdi bir şey
Evet. Evet.
Lan ben adamı vurdum <laughs> yüzüm düştü amına.
söyleyeceğim de bir şey söyleyeceğim de önden ya neyse söylemeyeceğim ya.
Evet. Evet. Evet.
Önden işte ilk o puşlası benim canım azaldı.
Şey önden hani
<laughs>
Evet.
Eskiden, eskiden Metin de bana yapıyordu onu ya.
Heh.
hani
Ne yapacağım? Ben mi? Haşa yalan tövbe.
Ay yapıyordu.
şey bu ne biliyor musun?
Yo.
Hani e, Metin abi.
Haşa tövbe kardeşim biz ad- biz adamlarımıza öyle talimat vermedik. Yoktur muhabbet lan.
<laughs> Şimdi hani şöyle bir şey bu. E, mayınlı bölgeye ilk bir şey yollarlarmış ya.
He. He.
Öyle gibi bir şey. <laughs>
Evet. Mayınları
Bana
Oğlum
ilk önce
diyordu.
yalnız
eşek yollamış.
Bana diyor, eskiden bana diyordu abi abi sen oraya git.
yalnız Mete abi orada
Sen ölürsen, sen ölürsen
Bak ya.
yalnız orada
orada adam orada tek diyor.
Oo Metin abi.
Oğlum valla hiçbir zaman öyle bir şey demedim abim.
orada ben şey değil mi? Orada ben Mete abi orada ben
Ya biz öyle
Bana
çıkıyordum biliyor musun?
sözleşmemiştik. <laughs>
Hı.
Çakalı çakalı vurdum şu kadar.
He.
<laughs>
Vay am.
Şey bu arada ben bir şey daha söyleyeceğim abi Metin abi.
Hı.
Gerçi sen ne dersin bilemem ama ben shorts videolarına böyle güzel anları, güzel killere
Hı. Hı. Ne?
Bu ne nere lan?
atıyorum. Hani güzel killleri aldığım güzel...
Aa.
Allah aşağı inmeyecektim ben. <laughs> Aşağı indim yanlışlıkla.
bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Gelen map'e bak ya.
Aa.
Aşağı inmeyecektim
Bir şey olmaz.
Bir şey
ki.
Kafayı yersin ya.
At.
söyleyeceğim.
E, aldığınız güzel
Söyle abicim. Söyle abi.
Bunu, bunu
killleri...
Hı.
YouTube'daki arkadaşlara söylüyorum. Hasan Bey'le Kanat T V'si istiyor musunuz?
Aa, ayıp ediyorsun.
O D V S nasıl olacak abi?
<laughs>
Ayarladım. Sıkıntı yok.
Hani ben de sizin güzel al- aldığınız killleri atayım mı diyecektim.
Hı.
Hani sizin
Aa, at.
Atarız.
killlerinizi de oraya atayım mı shorts'la, shorts'a?
Hı. Ha, at. Bir şey olmaz.
Kısa altmış saniye kadar atabiliyorum. Güzel anlara.
Ha.
Atarız.
Abi burada nereye şey yapacağız ben anlamadım ki, dolanıp duruyorum ben.
At. Yok sen değil abi kendisi atacak da
Burası dünyanın en boktan yeri. Bir şey yapamaz.
Abi yani ya mesela olur Talha işte olur Talha'nınki olur Can abininki benimki fark etmeksizin hani Tal tamam sen okey dediğine göre Talha'ya sorayım.
atabilirsin yani. Sıkıntı olmaz o. Ben fark etmez diyorum ya işte ben de.
Talha sen ne diyorsun kral?
Ney?
Aldığın güzel killeri atayım mı yani shorts'a?
Kafaya göre benim umurumda bile.
Kısa video ya zaten. Kısa.
Hmm.
on beş saniye, işte altmış saniyede kısa videolar atıyorum.
Diyorum ya işte sen normal ana pen- pencereden baktı.
Abi burada açıklık var ha.
Mete abi pencereye göre orada adam var.
Pencereden bakıyor. Evet, e, man çok mantıklı bir tespit abi.
<laughs>
Yani harbiden mükemmel tespit abi.
Çünkü abi orada videolar çok iyi izleniyor cidden.
Aa, görmedi lan beni. Aa kör.
Abi nerede info? Info.
Burada Flores var. Beni görmedi.
Aa, kör oldum.
Anam yaşıyor.
Kör oldum, kör oldum, kör oldum, kör
Hayırlı işler.
Orada bir kör, ol- kör oldum benden de.
oldum, kör oldum, kör oldum. <laughs> Sen, sen benim yüzümden kör oldum ben. <laughs>
Ama canım az.
Vallahi adam dışında adam dışında her yeri taradın ama.
Benim bilgim.
Canım az.
Ya harbiden kör oldum ya.
O ne lan? What the fuck?
<laughs> Easy.
Tamam. Abi
Çok güzel.
Easy boy.
what the fuck?
Metin abi sen bir daha beni izleme abi.
O neymiş lan öyle? Al.
Oğlum sen, ben gördüm adam yerine her yere taradın.
Ya diyorum ya var ha eğim bu.
Ya bu oyunun ben bu map'ini sevmiyorum.
<laughs> B okey oluyor.
Daha yeni ya, alışamadım.
I took a lost bullet yazmış adam.
He, ben de alışamadım. I took a lost bullet.
Abi hepimiz ön kapıda buluşalım ya, zaten yeri bilmiyoruz.
Evet.
<laughs>
Evet.
Ön kapıyı bence hiç düşünme.
Evet.
Abi ben bir şey alacağım.
Spam da spam günü gibi amına.
Ben bir şey alacağım.
Ne yazar?
Bakalım bilebilecek misin abi?
Ne? Ha, onu mu? Onu bilmeyen mi var yani?
Şey var.
O X kapatacağım amına.
Hadi uçuyor.
Onu bilmem mi var kardeşim?
O X bir çaksın Metin abi sağ gelsin amına.
Onun ismi Ostrix kardeşim.
Sana bir olsun Monte'ni gör. <laughs>
Var ya.
Ben, ben bu maçtan sonra çıkıyorum, bilginiz olsun.
Var ya ben de izninizi isteyeyim çıkayım ya.
Şey yatacağım mı abicim? Tamam.
Evet ya, yarın dişçim var ama.
Tamam, sıkıntı yok.
Metin abi sensi kaçta oynuyor biliyor musun?
Tamam. Ne?
Yatay fare hassasiyetini.
Kaç? Kaç?
on iki on iki. Şu an on ikiye düşürdüm
Hasan.
Ne?
on dörtten.
Ne? Söyle kuzum.
Beş tane diş yaptırıyorum.
on ikide oynuyordum ki amına.
Allah bana
<laughs>
Sen kaçta oynuyorsun?
sabır versin.
Ben zaten on ikide oynuyordum.
Amin abim. Ben şey iki bin dört yüz D P I oynuyorum ben.
Oyuncu falan.
Sen kaçta oynuyorsun?
Duydum lan.
Öyle değil Metin abi.
iki bin dört yüz D P I mi Mete abi E B mi?
Oyunun hassasiyetinden söyledim Metin abi.
Ha, on iki on iki.
Sen de mi? Anasını satayım. Hemen ona düşürüyorum.
Oğlum D P I ben ben D P I'im benim sekiz yüzlerde, ben şöyle düşünüyorum.
<laughs> Ben sekiz yüzde oynayamıyorum abi.
Ben ilk önce yüzde yetmiş beşte kullanıyordum.
Bana sekiz yüz yavaş geliyor ya.
O çok yavaş ya.
Aşırı
Onu
Vallahi benim için iyi, ben döndürüyorum, sakat
yavaş geliyor ya.
ben
döndüreceğim.
Abi haritada kayboldum.
iki bin ile iki bin dört yüz iki bin iki bin dört yüz arası koyacaksın.
Bu nasıl iş ya?
Oyun içine on iki on iki koyacaksın.
Heh. Abi inancın olsun, aynı düşünceye ben de sahibim ha.
Tam yeter. O, o zaman tam tam oturaklı olur.
Abi yüksek koyacaksın.
Tam oturaklı oluyor öyle yapınca.
Abi yüksek D P I, düşük hassasiyet oyun içinde.
Lan böyle.
Evet. Yani öyle daha rahat oluyor.
Dünyanın en mükemmel yeri mi burası?
Daha rahat ve daha akıcı oluyor öyle.
Aa lan şurada spam var lan. Spawn atacak. Deliyor bak.
Abi adamlar dışarıda ha.
Spawn atacak.
Evet, sen ne diyorsun kuzucuğum?
Deliyor bak.
Can abicim.
Metin abi neredesin?
Ha,
Abi
Ne?
tamam ben.
neredesin?
Adam Vigil'la spawn atacak abi.
Oğlum buraya gel buraya.
Dikkat edin.
Ayin yapacağız seninle gel.
<laughs> Ukutumiro, ukutumiro, biz bunları yapıyoruz.
Mira, Mira, Shield Brothers
Hadi.
Aa yemeğin de amına koyayım.
kardeşim.
Hadi Metin abi. Son hadi bas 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 bas.
Shield Brothers kardeşim.
Nereye gidiyorsun? Arkandayım abi.
Yani, Shield Brothers kardeşim.
Koş. Emrah koş. Shield
Oo, çok
Beynim nasıl öldü lan
Brothers
güzel yapıyor.
o?
yeni versiyonla tekrar.
Bak şurası delik var. Ha, dikkat et orada. Delik açıldı ama.
Açık delikleri kapatabiliriz arkadaşlar.
Ee, Vaba açıcı V S iki sıfır.
Abi sağa git. Kör oldum. Ya ben niye bu kadar şeyim ya? Kör <laughs> hareketler. Abi burada bir <laughs> arkadaş önden gitsen abi hani.
Gel şuradan. Şuradan dur.
Abi burada. Aa düşmüş lan. <laughs> Easy düşmüş.
He.
Ye ye ye.
Aa gel burada. Bak şurada Rook var. Onun arkasında biri var. Bak.
Aha anan anam. Abi ben bir de çar abi reload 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 yapıyorum abi.
Bak bak burada burada.
Geldim.
Nasıl ölmüyorsun lan?
Bak tam gelirsen arkada bak şurada.
Bakayım. Aa
Abi abi
Hala burada.
kanka ben göremiyorum ki.
sağ sağ.
Bak.
Tahmin etmiştim, tahmin etmeliydim sağdan geleceğini
Oo.
O haritanın Ya kanka map mi yok
şerefsizin. Neyse Allah'tan birini aldım abi orada.
Aldın ya.
amına koyayım bu geliyor ya.
Vallahi map yok galiba.
Biz
Yüzyıllarca map var bu geliyor.
abi ya yanlış anlama. Quick'te de map seçme gelse ne hoş olurdu ya, değil mi?
Allah Tempa birde gelsin bundan daha güzel.
Ney?
E,
O gelmez o
Ney?
harita, ben haritayı bilmiyorum.
anahtar.
Oregon, Oregon daha iyi. Gel abi.
Kafana göre gez.
Gel abi gel. Beni takip et. Gel abi.
Bu arada Valorant'a da şey gelecek Metin abi, map seçme gelecek.
Ney? Allah Allah.
Bir o eksik kalsın zaten bundan.
Hı hı. Bir de su altı haritası gelecek. Su altında bir harita gelecek.
Suriyeli gelsin tam olsun o.
Vay. Vay ama ben çoğu mapleri bilmiyorum ki ben şeyini.
Öyle bir harita gelecek.
Cam abi elimden geldi evde hepsini vur.
Eski haritalardan biri inşallah gelir senin şansına abi.
Cam abi eğim yok abi.
He.
Metin abiyi vuracağım biraz daha zorlasın.
<laughs>
Dur.
Ya ben ben şunu hatırlıyorum.
Ama zaten canım az.
Yanlışlıkla Metin'e bak.
Ya oğlum, oğlum, oğlum iyi dokunma.
Ben şunu hatırlıyorum. Yanlışlıkla Metin abiyle Can abinin kafasına sıkmışlığım var yani.
Dur bekle abi.
Oğlum iyi dokundu.
Nasıl ben vurdum öldüm ya? Ama ben onu ölmedim ki. Ben başkasını öldürdüm.
Ya ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Hani niye kızıyorsun ki şimdi bana?
Ben ben yanlışlıkla yani yanlışlıkla adama sıkam derken Metin abinin ya da Can abinin kafasına sıkmışlığım var yani arkadaşlar.
Hı, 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 hı.
<laughs>
Ben sıktım Metin abi var C dört attı amına koyayım.
Hayır, ben, ben bombayı oturtturdum millete.
Ya çok güzel ya.
Ben,
Hem de
Adam altta la üstte ne
ben,
hem de beş defa.
yapıyor?
ben bütün
O ne lan
<laughs>
takımı
Oha.
havada uçuyor shield. Ulan bakın görmüyor musunuz mu?
ben bütün ben bütün
Ben de havada shield uçuyor.
He,
bütün takımı
<laughs>
he,
yüzde oturtturdum vardı yüzde onu.
What the fuck?
Ya bu şakala biraz şey söyleseniz var ya, zaman
Acayip sen shield uçak.
evet uçuyor.
ge- akıyor ya.
What the fuck ama
Uçuyor ya. Evet.
Zaman akıyor abi,
kardeşim
Canam, Can abi ilk başta başladığında füze kullanmayı bilmiyordu.
hadi ya. Time man çakal time. Go inside man.
Duvara bir füze yapıştırdı. Bak Hasan dinle, Can abi ilk
Dinliyorum.
üstte değil altta malayız.
oynadığında şey bilmiyordu. Füze'ü bilmiyordu. Bir duvara da füze yapıştırdı. Tüm takımı füzeladı gitti.
<laughs>
Kardeşim ölmeye gider misin abi?
Vallahi yani.
Ne yapmaya gidiyorsun?
Ana abi, ana abi bana
Abi gitmedi ya.
A W P seviliyor.
küfür aldı.
He, küfür ettiydim valla.
Hele hakikaten A W P sevlese bundan daha karlı. Ya git git.
Kardeşim.
Ya abi gözünün yağını yiyeyim ya.
Save the A W P kardeşim.
Bot, bot forever.
Save the A W P kardeşim.
<laughs> You idiot man. <laughs> Adam gülüyor anasını satayım ya. Adam gülüyor anasını satayım.
Ben de
Hoşuna gidiyor ya.
Adam he,
Zevk aldı herif.
ben de ben de midemi çıkarttım onu.
Oğlum sen bir tane şey görmen lazım.
Ben şöyle.
Rainbow'da benim bir tane baş belası var. Adam beni ghostluyor la.
E ben ama. <laughs>
He.
Metin abi bu bu sıralar hiç şey yayın falan ya da video çekiyor musun kanala?
Bilmiyorum oğlum dedim ya. Ha, he. Ara ara yapıyorum bir şey için firma sponsor sponsor.
En son, en son benim bir, benim hakkımda bir video çekti.
He, Can abi de hakkında bir tane video çektim. Evil Dead diye bir tane oyun çektim.
Evil Dead the Game mi? Dead the Game.
Evet. O filmden olan bir oyun işte ya. Filmden olan bir oyun. Onu çektiydim. Başta orada bir canavarı etiketlediydim orada. Özellikle bastıra bastıra söylediydim.
<laughs>
Can abim görmüştür.
He.
Evet.
Gördüm.
Bu arada arka- arkadaşlar açıklama kısmında Metin abinin D C şey e, YouTube kanalı olacaktır.
En son
İsmini ben gene söyleyeyim.
Find the biohazard container location.
E, baş harfi büyük arkadaşlar. Oyun Tech. T harfi de büyük.
Evet.
Oyun Tech T V. T V'de büyük.
Linki atasın.
T V'de. Açıklama kısmında da zaten linkini bulacaksınız. Ka- kaç abonesi
belki ben de
Yar yararlı içerikler.
vardı? Kaç abonesi vardı şu an?
En son beş yüz küsürde bir şeydi.
Hop, selamun aleyküm.
Be,
Buldum abi.
The biohazard container has been located.
belki ben de açarım yakında.
He.
Açarsa zaten arkadaşlar şey yapacağız. E, açıklama kısmında bulunacaktır.
Evet.
Şu anlık yok.
Hmm.
Hayır.
Evet.
<laughs>
Ten seconds.
Ama map oldu ya.
Vermem.
Vuramıyorum.
He.
Hah.
Ama map çok karmaşık. Adamların nereden çıkacağını anlamıyorum.
Yahu sevmedim ki bu map bok gibi,
Saçma sapan yerden geldi.
Ne?
affedersiniz de.
Map sıkıntı
Bir de bir
Güzel de çok karmaşık.
ya.
güncelleme gelse çok hoş
Alışmak zor.
The biohazard container
olur ya. Cidden.
Hmm.
location.
Evet.
F P S güncellemesi gelse iyi olur.
Ne zaman gel
Oyuna komple
Ben şu an iki yüzlerde zor
bu bu
Bilmiyorum.
takılıyorum.
oyuna komple bir F P S güncellemesi gelmesi lazım ya.
Tala sen bir sus kardeşim.
He.
iki yüz diyorsun.
iki yüzlerde zor oluyorum. Yalan değil bu.
<laughs> Ananı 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 ananı.
Ben de iki yüz alıyorum. Ee,
Dur dur dur. Adam üstte mi tepede mi?
Ananı avradını şey oldum. Ben gitmem ki. Bana ne?
Oğlum ben shift'te değilim şu an. Senin gitmen lazım öyle.
Üste çıkıyorum abi, gel gel üste çıkak, gel gel. Gel üste gidelim gel.
Sen nasıl çıktı oraya?
Gel abi üste gidelim.
Dur bakayım.
<laughs> Burada bir yer var ha. Ama mekan güzel ya. Ama sanki sadece böyle arazinin ortasına oturtturmuş bir ev yani abi.
Ha, ha. Oğlum ben başta bu şey zannettim. Bizim oynadığımız Doktor Curse map'ine benzettim ilk baştan.
Ah ah özlenir o da ha.
Evet. Ona geçen sefer getirdilerdi şeyi.
Aha ananı. Gene mi ben yokum ya?
Evet.
<laughs> Anasını satayım, her defasında ben yokum ya.
Event'i getirmişlerdi. Evet.
Abi şurada inside da buraya. A ya sıçacağım ama ya.
O
Kim vurdu bana? <laughs> Anasını satayım.
adam orada ya.
Irzına sıçtığımının. Aha Ela, Ela'nın grizmotu varmış.
bu, bu Claymore'la adam öldüm amına. Rastgele öldüm.
Sen nerede,
Rastgele sıktı amına.
Abi.
Ee,
nerede kuzum?
Abi bir gelsene. Abi şey var mı? Aha! Abi bıçak. Lan Ela hemen direkt sağdaymış. Bıç attı pezevenk. Abi direkt il, e, sağ tarafta abi Metin abi.
Nerede?
Eşin olduğu taraf var ya abi.
He, gördüm.
Bizim ha ileride hemen direkt sağda.
Karşıda tutuyor.
İleride sağda. E, şey Tala ileride sağda. Direkt Ela oradaydı. Haberin olsun. E bu sekmiyor lan eşin şey değil mi? Buna güncelleme geldi mi?
Of.
Sağ sağ direkt sağ Ela.
Şeye bazıları nerf, bazıları buff, bazı nerf, bazı buff
Ha öldü, ha ölmüş mü? Ben görmedim.
Şakal.
diye getiriyor.
Görmedim.
Hurry up.
Evet.
Metin abi diğer Ela ölmüş ya, ben görmemişim.
Evet.
<laughs> Özür dilerim.
Yakın bok gibi oynuyor.
Efendim.
Yanlış anlamayın da.
Ah.
Valla bok gibi oynuyor.
Öyle.
Abi öyle dedikten sonra ölmesi yok mu?
Öyle kuzum. Öyle dedikten sonra bir de öldü zaten.
<laughs>
Mükemmel şovan.
Ya işte. Ha, sağda ses mi geldi? Ha yok, ilerideymiş. Canım çok az ya. Oy. Ama dikkat et, yakın girme ha. Çok yakın girme. Pompalısı var zaten.
Girdim.
Oy.
Dedi ama.
Ee,
Dedi.
Sese bakar mısın?
Aa.
Bob, Bobci
Doktor kör sesi.
Bence ben.
var.
Oğlum o eğim ne amına?
Babici.
Doktor kör sesi ayna neredeyse.
Babici var amına babici.
Bu.
He, aynen ne ses var.
Neredeyse doktor kör sesi abi.
Dönene ben bu map'in savunması çok güzel ya.
Öyle zaten.
Saldırısı bok gibi de.
He.
Savunmada manyak.
Abi yanlış anlama da ben haritayı hiç beğenmedim ki.
He.
Bok gibi affedersin.
Valla ben beğenmeden yedi kill aldım.
Ya o değişik.
<laughs>
He.
Ya ben zaten kö ben
Aslan altı yedi gibi
Biliyorum zaten.
zaten Metin abi beni gördü yani, zaten bok
gelirim.
Ne ya?
gibiydi ki.
Evet.
altı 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 yedi gibi gelirim.
He.
Talha'yla Metin alıştı.
Tamam. Evet tamam. Evet kuzum.
Gelirim kendimi sustururum konuşamam biliyorsun yani.
Evet. Biliyorum.
Abi Allah'ın sesi sen ne diyorsun ya?
Şey dişten dolayı değil mi? Hanım?
Evet.
Metin abi sen eğer şey yapacaksan abi, sen kalacak mısın şimdi?
Ne? He. Ne?
Ee, D C'de.
Biraz kalırım da sen işte bir tane video izleriz sonra ben de ben yatarım.
Al işte. Gene bırakmıyor beni.
He.
Ah ah.
Bak.
O diyor şey sen şey sen bunu La az önce sen de kendi dedin ya pezevenk amına izleyeceğiz diye.
Kurtuluş yok değil mi sende? Ya tamam da dedik de ne bileyim hani. <laughs> Ya sen zaten bunu her zaman söyledin abi. Benim söylememe gerek kalmadan sen söyledin. Sen hiçbir zaman beni çıkışta salmıyordun.
Yo sanmayacağım. Nereye sol yaptın zaten yaptığındaysam.
Ben bunu yapmak istiyorum. Ben bunu yapmak istiyorum.
Niye? Niye bana abi?
Niye buraya?
Yok. Vallahi vallahi yapma abi.
Ne ne oluyor?
Ne yapayım dur.
Vallahi konuşma.
Ne yapayım dur.
Ya ben gidiyorum ya.
Kapatmaman lazım da aldı işte.
Ben ya harbi hızına çıkacağım ya, öyle şey olamaz.
Lan o oraya şey açacaktım. Rotate
Ee,
Ee, Metin abi,
açacaktım.
he.
e, F beş veriliyor, şey F beş veriliyordu, veriliyordu değil mi?
Tamam.
Sanki öyle bir şey vardı,
Ver.
Ne oğlum zaten, zaten uyarı zaten vermişsin ama.
F beş veriliyordu. Ben vermedim. Aa, hayır, F altıya basacaktım ben. Lan F beşe bastım yanlışlıkla.
Hı.
Yemin ederim.
Merhaba.
Yanlışlıkla F altıya ver, vermeyecektim. Abi F beşe bastım ya. <laughs> Cidden yanlışlıkla oldu, özür dilerim.
Neyse değil. Sıkıntı değil ondan.
<laughs>
Can abi ne yapıyorsun?
Neyse takım arkadaşıyız, sıkıntı yok.
Can abi ne yapıyorsun?
Ya yaptığı şeyi görüyorsun değil mi? Aha.
Abi cidden.
<laughs> Ya abi ya, gözünün yağınıyım ya.
Oo takımca komple takım troll.
F beş, F beş verdim.
Abi Can abi bana niye bomba yaptın ayıp söylüyorsun? Sebep yani.
Bari.
Neyse ben kameralara bakayım ya.
Niye bahane? Ben niye bahane?
Yani gitti mi?
Gitti tabii ki hayvan gibi gitti. Bir de soruyor mu?
Ne güzel işte.
Abi kameraların hepsini.
Aa!
Neyse ya şu maçı Allah da bari.
Can abi.
Evet.
Olsun.
Senin bahaneyi yerim abi.
<laughs> Öyle ben yemek yok. Bir daha yapmayayım da ben yemek alın.
Ee, sen, sen seviyorsun kuzucuğum ya.
Merak etme, takım arkadaşısın. Abi telefon çalıyor, bir cevap verirsen.
İnsan bir şeyler al.
Ben de seni yerim hocam.
Ee,
He, hemen hemen şey
ananı arkadan geldi.
klasikler. Hemen klasiklerden gidiyor Can abi.
Hasan'ı da yedim.
Klasik. Tam da klasik.
Talha'yı da yedim.
Hadi be.
O dürüm yaptım.
Aha. Aha.
Ya ben yiyeyim de acaba ya.
<laughs> Karşı <laughs>
Ne yapacağım?
Ben yemem lan.
Silah sikeyim harbi ya. Vallahi acayip tepiyor ya.
Yok yemezsin uzun. Yemezsin bir tane.
Ne amına koyayım.
Yemezsin kuzucuğum.
Bu alabilir mi ki sizce?
Yemez.
Ya
Zor ama.
Zor. Kend, bence bence kendisini patlatsın am.
La benim silahın silah acayip sekiyor.
<laughs> Direkt bu işkence bitsin ya.
Ya sokayım bu silahı ya. Harbi amına koyayım.
Bitsin bu işkence bu çile.
Mete bu silah niye sekiyor ya? Değil mi bu silah acaba?
Ne- Hangisi?
Ben bu akşam alamam da
Ali mi?
Ya M X dört
yarın sabah gündüz
O,
ya.
gözüyle.
o çok o çok sekiyor.
Vallahi bak kanser oldum ama.
Ben de sevmiyorum o silahı.
Oğlum o
Yarın gündüz gözüyle.
Ne?
silah güzeldi, ne ara bok ettiler ya.
Bilmiyorum ki.
Yarın gündüz gözüyle arkadaşlar Xbox Game Pass alayım da şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar.
Neyse ne alsam.
Öldü öldü.
Sniper Elite beş, e, Forza Horizon dört ya da beş oynarım büyük
Uf, öldü.
Bu arada
ihtimalle.
Normal Sky.
alacaklara da varsa şöyle küçük bir müjde vereyim. En azından senin videoda söyleyeyim.
Hı hı.
Game Pass alanlara da bu arada T V'de geliyor. T V üzerinden de oynayabilir, onu oynayabiliyorsunuz.
Duydunuz
Bu arada
Cihaz, cihaz gelecek ona cihaz.
arkadaşlar.
evet, cihaz gelecek. Bir de e, onun bir üst paketini alırsınız. Bilgisayarı yetmeyenleri xCloud diye bir zaten bir projesi var.
Ha, aynen öyle bir şey geliyor.
Xbox'ta.
Aynen öyle bir şey geliyordu, ben de duydum.
Evet, yani bilgisayarı yetmeyenler aynı GeForce Now kafasında direkt bulut tabanlı, cloud tabanlı oynayabilir.
Hocam biz üst paketini alır mıyız?
Bilmeyenler bilgisayarına kafa atsın.
Ee, evet arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Bizi, biz üst paketini alır mıyız acaba?
Alırız ama o zaman tek şeye düşmemiz lazım abicim, biliyorsun.
Yo, Efe, Efe'ye ayarlarım ben, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun ve de
Efe'yi
Bay bay.
lütfen
ayarlarım ben. Efe.
Bay bay. Bay bay.
kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen paylaşmayı
Babi.
Evet.
unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bizi kanalda şey
Bay bay.
Babi.
yaparsan atarsa oradan anlayabilirsin.
Açıklama kısmında olacaktır arkadaşlar. Metin abinin kanalı OyunTilkisiTV diye geçer. Kendisine de takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Babi.
Bay.